Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bim Market 22 Nisan 2025 Salı indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Yarım yağlı yoğurt geliyor Dost marka 5 kilogram 160 lira. Sek marka 3 kilogram yoğurt 119 lira. İçim labne üçlü paket 109 lira. Torku tereyağı 750 gram 279 lira. Aknaz yarım yağlı eritme peynir 1 kilogram 239 lira. Anka yarım yağlı dilimli tost peyniri 1 kilogram 219 lira. Yörükoğlu 1 litre süt 25 lira. Sek yarım yağlı tost peyniri 1,5 kilogram 299 lira. Dost ayran 2 litre 50 lira. Sek naneli bardak ayran 12 lira. Çilekli kefir 1 litre 60 lira. San Sebastian cheesecake 140 lira. Orman meyveli yoğurt 25 lira. Nesquik kakaolu süt altılı paket 69 lira. Namet soslu dana döner 300 gram 119 lira. Süper Fresh kumpir topları 80 lira. Dana kuzu kıyma 500 gram 189 lira. Dana kangal sucuk 500 gram 195 lira. Dana ıslak hamburger ikili paket 69 lira. Türk somon füme 99 lira. Piliç kroket 1 kilogram 99 lira. Piliç göynük köfte 500 gram 69 lira. Piliç kokteyl sosis 1 kilogram 89 lira. Ballı fıstık ezmesi 99 lira. Haribo yumuşak şeker 39 lira. Nesquik tam tahıl bar dörtlü paket 70 lira. Ülker çilek aromalı kek 7 lira. Nesquik çikolatalı içecek tozu 119 lira.
Dimes şeftali elma meyve suyu 27'li paket 219 lira. Milka çikolata çeşitleri 45 lira. Milka kakaolu fındık kreması 115 lira. Art çamaşır makinesi tablet deterjan 129 lira. Çamaşır makinesi temizleyici 29 lira. Palmolive duş jeli 89 lira. Gliss şampuan 89 lira. Desenli peçete 15 lira. Molped hijyenik pet 59 lira. Tuvalet kağıdı 40'lı paket 169 lira. Kağıt havlu altılı paket 59 lira. Yüzey temizlik havlusu 69 lira. Molfix bebek bezi çeşitleri 329 lira. Peeling jel 99 lira. Yüz temizleme jeli 99 lira. Yetişkin diş macunu artı fırça 65 lira. Çocuk diş macunu artı fırça 65 lira. Atlı karınca projeksiyonlu gece lambası 449 lira. Işıltılı vücut spreyi 109 lira. Mini kutulu makyaj fırça sünger seti 129 lira. Figürlü peluş saç bandı ve bileklik seti 89 lira. Soket çorap 7'li paket 99 lira. Kadın erkek parfüm 199 lira. Lip gloss 79 lira. Mini tost lamba 69 lira. Kaçmaz özellikle külotlu çorap 139 lira. Kolay manikür 75 lira. Tırnak bakım kremi 65 lira. Erkek boxer ikili paket 129 lira. Lisanslı parfüm 89 lira. Lisanslı dudak koruyucu 39 lira. Lisanslı katlanabilir ayna tarak 35 lira. Lisanslı çocuk taç 119 lira. Lisanslı yara bandı 15 lira.